Beşiktaş olsun, Galatasaray olsun. Rekabetin her türlü çok güzel. Belli bir aşamaya kadar fanatik olmak da faydalı. Ama bunu hiçbir zaman şiddete, kavgaya, gürültüye dökmemek lazım. Sporun dostluk ve barış getirmesini diliyorum herkes için. Aslında bugün Bandırma Ceza İnfaz Kurumu'nda da neredeyse bu sene de başarabilseydik geleneksel hale gelen milli takımlar, eski milli oyuncularla Ceza İnfaz Kurumu'ndaki oyuncular arasında bir maç tertiplemiştik. Ancak Salı günü Ceza İnfaz Kurumu'nda Bahar Kupası turnuvası final maçında maalesef bir hükümlümüz kalp krizi geçirerek vefat etti. Tabii bunun üzerine aynı sahada 2 gün sonra, 3 gün sonra maç yapmak çok etik gelmedi bize. Bu nedenle bu sene cezaevindeki programı en azından iptal ettik. Belki sonbaharda ligler başlamadan tekrarlamak mümkün olabilir. Bugün 3 yıldır yapmış olduğumuz turnuvalarda bizleri büyük ölçüde destekleyen Fenerbahçe Derneği Başkanımıza ve milli oyuncularımızı 3 senedir organize ederek buraya getiren Erdi Bey'e plaket vereceğiz. Ben Mert Bey ve Erdi Bey'i davet kardeşlerimizi çok yakından görme, tanıma fırsatı buldum. Hepsi pırlanta gibi pırıl pırıl insanlar. Ben futbol yaşamlarında olduğu gibi, aktif futbol yaşamlarında olduğu gibi bundan sonraki yaşamlarında da tüm arkadaşlarımıza, kardeşlerimize başarılar diliyorum. Çok mütevazi insanlar gerçekten büyüklük gösteriyorlar. 3 yıldır, bu sene dördüncüsü olacaktı. Bandırma cezaevine gelip hükümlü tutuklu arkadaşlarımıza unutamayacakları bir gün yaşatıyorlardı. İnşallah bu sene iptal ettik demeyelim, erteledik diyelim. En kısa zamanda gerçekleştirmeyi ümit ediyorum. İyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum.
İstanbul'da veya Türkiye'nin değişik yerlerinde Bandırma ile ilgili anlatmaya başladığımız zaman saatler sürüyor. Buraya bir görev için gelmiştik. Başımıza talihsiz bir olay geldi. Tabii kimse istemez böyle bir şey yaşanmasını ama kısa bir süre de olsa cezaevinde bulunduk. O süre zarfında desteğini hiç eksik etmeyen başta başsavcımız Hakan Bey, Onur Bey, onlara çok teşekkür ediyorum. Orada bizimle birlikte olan, illa herkesin Fenerbahçe olmasına gerek yok ama aşağı yukarı 400-500 tane Fenerbahçe formasını cezaevine gönderdiğimi ben biliyorum. Ama demek ki herkes Fenerbahçe, bir tarafında Fenerbahçelilik varmış. Tabii bizim hizmetlerimiz Bandırma'ya yaşadığımız süre içerisinde devam edecektir. Yani çok değerli arkadaşlar tanıdık, çok değerli dostlar, arkadaşlar, kardeşler tanıdık. Ve bu diyaloglarımız sürekli devam edecek gibi görünüyor çünkü her sene çığ gibi büyüyor. İlk geldiğimizde 5 kişi, 5 tane arkadaşımız vardı. İkinci yıl 50 oldu, 100 oldu, 500 oldu. Yarın öbür gün artık herhalde büyük ihtimalle buraya yerleşmek gibi bir durumumuz da söz konusu olabilir. Bu mutlu günümüzde, 18. şampiyonluğumuzda, tabii geçen sene sevgili Mert kardeşim şampiyonluktan 2 saat önce bir yemek yedik. Baloyu hazırladık, her şey çok güzel olacak diye düşündük ama bir travma yaşadık son dakika. İnşallah bundan sonra bu şeyleri yaşamak istemiyoruz ama bu sene de böyle bir şey yaşasaydık herhalde büyük ihtimalle yıkım olurdu. Ama çok güzel, yani ertelenmiş bir şampiyonluk yaşıyoruz, ertelenmiş güzel bir gün yaşıyoruz. Biz geçen sene kendi aramızda ikinciliği kutlamış olduk. Ama bu sene sizlerle birlikte burada bu mutlu günde olmaktan gurur duyuyoruz. Hepinize şampiyonlukla ilgili çok teşekkür ediyoruz bu desteklerinizden dolayı da. Çünkü buradan ne kadar çok Bandırma'dan Fenerbahçe maçlarına gelen arkadaşım olduğunu ben biliyorum. O desteklerinden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Bu arada başta Nevruz abi, bizim en eski Fenerbahçelilerimizden, Cem abi, Selçuk abi diyeceğim. Taraftarlarımızın yıllarca başını çekmiş Metin kardeşim, lakap Pembe Metin olaraktan hepiniz tanıyorsunuzdur. Yani Ali Kemal diyeceğim, yıllarca Fenerbahçe Kulübü'ne hizmet etmiştir. Hala burada da bizimle birliktedir. Lakabı Ali Kemal'dir. Ona da çok teşekkür ediyorum bugün bizi yalnız bırakmadığı için. Herkese iyi eğlenceler diliyorum.
Çok yaşa. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Yaşa. Yüzyıl önce doğdu şanlı efsane. 100 yaşında mutlu ol Fenerbahçe. 100 yıl önce doğdu şanlı efsane. 100 yaşında mutlu. Bütün eller havaya, tempo. Lay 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 lay.
Sen gönlümün eşsiz aşkısın, her yerde her zaman yanıp parıldıyor. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa, yükseliyor bayrağın arşa. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa, yükseliyor bayrağın arşa. Yüzyıl önce doğdu şanlı efsane, yüz yaşında mutlu ol Fenerbahçe. Yüzyıl önce doğdu şanlı efsane, yüz yaşında mutlu ol Fenerbahçe. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Şimdi sadece size söyleyeyim.
Efsane, yüz yaşında mutlu ol Fenerbahçe.
Yüzyıl önce doğdu şanlı efsane, yüz yaşında mutlu ol.